Ulan bir sürpriz yapalım dedik. Yine elimize yüzümüze bulaştırdık, iyi mi? Ah ulan Celal, ah Celal.
Dün gece fazla mı yüklendim acaba Celal'e? Ama yok be, ne yüklenmesi. Kendine gel Perihan.
Ne o gelin? Yüzün sirkeci dükkanı gibi. Beğenmedin mi akşamki yemeği?
Anneciğim keşke hiç hatırlatmasaydınız. Yoksa birilerine olan kızgınlığım hiç dinmeyecek.
Evet, benim de Perihan. Vallahi benim de öyle.
Baba ne alakası var ya? Kapalı olması gereken saatte içeride ışık var. Biz komple hırsız sandık da ondan dalıyoruz içeri. Niye daldık biz?
Hala hırsız diyor ya. Hala hırsız diyor. Delirtecek beni.
Baba affedersin ama takdir edersin ki bizim ailenin Sami diye bir hırsızlık travması var ya.
Ay oğlum ya bahsetme şu adamdan ya uğursuz uğursuz.
Celal, benim kızgınlığım çocuklara değil. Sen hedef şaşırtmak falan mı istiyorsun? Hayır, niye bağırıyorsun çocuğa şimdi?
Çünkü onların yüzünden.
Hayır efendim, hayır. Senin yüzünden. Evimizin dibinde dükkanda sürpriz yapmaya kalkarsan olacağı buydu. Ne bilsin çocuklar ya, ne bilsin. Hırsız girdi sanmışlar işte.
Yani boşuna dememiş eski büyükler ana gibi yar olmaz diye.
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor.
Celal, yeter ama. Ben sürpriz falan istemiyorum ya, istemiyorum. Zaten romantiklik bizim neyimize.
Sana da yaranılmıyor yani gelin. Yemek istemiştin çocukcağızdan, o da yapmış. Daha ne yapsın yani?
Anneciğim, rica ediyorum karışmayın. Bakın rica ediyorum.
Babacığım, madem sürpriz yapacaktın keşke bize söyleseydin, biz de yardım ederdik size.
Ya kızım nereden bileyim ben ya? Ablan da enişten yeter diye düşündüm yani.
Yetemedik mi babiş? Yetinemedik mi yani? Pes.
Yani ben sizin için papyon bile taktım. Demek ki yaranamamışız.
Evet öyleymiş Şükrü.
Allah Allah. Bugün herkes ters tarafından mı kalktı ya? Ben şimdi bana yetmediniz mi dedim?
Dedin.
Ne?
Dedin, dedim.
Öyle mi dedim damat? Öyle mi dedim?
Bağırma bana baba. Ne bileyim insan takdir beklerken böyle yapınca da bir bozuluyor. Ah bunu ye.
Nereye Şükrü?
Dükkana iştahım kaçtı.
Otur yerine damat.
Ya aşkım.
Bugün dükkan açılmayacak.
Aa.
Niye ki? Bir şey mi oldu yoksa?
Oldu.
Ne oldu?
Bugün ailece pikniğe gideceğiz.
Pikniğe Sultan Suyu'na mı?
Aa, niye bizim haberimiz yok bundan?
Çünkü şu an aklıma geldi ve haberiniz oldu işte söyledim. Hadi hazırlan hadi.
Babiş peki müşteriler ne olacak?
Yok kızım. Müşteri falan yok. Bugün gelmesinler, başka yerde yesinler. Açtan ölecek halleri yok ya. Ya ama bizim de kendimize zaman ayırmamız lazım. Görmüyor musun ne kadar gerginiz? Yani biz de bir rahatlayalım hep beraber değil mi ama ya?
Masaja gitseydik baba. Siparişler ne olacak?
Yok evladım. Yok çocuğum. Sipariş mipariş yok bugün. Bugün biz bizeyiz. Hadi bakalım hazırlanın. Hadi çabuk. İyi. <laughs>
Babam delirdi.
Günaydın halaların en güzeli.
Günaydın.
Halacığım. Daha önce sana gözlerinin gökyüzünün mavisinden bile güzel olduğunu söylemiş miydim?
Birkaç yüz defa sanki.
Olsun. Bu da birkaç yüz birinci defa oldu.
Oğlum oturup da yesene, niye ayakta yiyorsun sen onu?
Yok halacığım, çıkacağız şimdi. Yasemin'i bekliyorum.
E tamam, kahvaltı yapın çıkarsınız.
Kafede yaparız.
İyi peki. Aa, Ateş, ben bugün avukatımla bir görüşeyim diyorum. Hani neler yapabileceğimize bir bakalım diye.
Yani sen bilirsin halacığım ama bence gerek yok gibi.
Nasıl gerek yok Ateş? Ya biz seninle ne konuştuk Allah aşkına? Sen beni hiç dinlemedin mi?
Dinledim. Ama senin bunlarla canını sıkmanı hiç istemiyorum. Sen merak etme, ben halledeceğim. Ayrıca bundan sonra bizimle uğraşmaya kalkarsan emin ol pişman olacak.
Ateş, Ateş bak bana söz ver, kendine zarar verecek hiçbir şey yapmayacaksın. Benim haberim olmadan hiçbir şey yapmayacaksın.
Tamam.
Bak söz verdin.
Ateş sözü. Hadi görüşürüz.
Söz verdin.
Tamam.
Ay yavaş be.
Tamam ya, Allah Allah.
Cezası içim dışıma çıktı.
Dur be kızım, hiç anlamıyorsun sen de bu işten ha.
Ne yapayım, senin işin o.
Evet, benim işim. O ne ya?
Bugünlük sizi Yasemin Şef'in antik kafesinde ağırlamak isteriz. Bak sen, ne ki şimdi bu?
Gel öğrenelim. Celal amca, hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Ya biz böyle ailece pikniğe gidiyoruz ya.
E yazı?
Ben yazdım.
Ya şimdi birileri gelir hani dükkan öyle komple kapanmış gibi gözükmesin diye öyle size yönlendirdik. Artık Ateş'le beraber idare edersiniz.
Bensiz piknik ha? İçine sinecek mi?
Yasemin, acaba siz de mi gelseniz bizimle?
Kızım Allah Allah, onların işleri var, dükkanları var, Allah Allah. Ayrıca bu sefer ailece dedik. Bir dahaki sefere hep beraber gideriz inşallah. Tamam.
Yani aslında Emin Baba da bizim dükkanı idare edebilirdi. Yani çok müşteri de yok. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım, yok.
Ya, Süheyla, Perihan. Hadi ama bir türlü çıkamadınız.
Babacığım, benim aslında çok önemli bir dersim vardı bugün. Ben gelmesem mi?
Ya baba ben de diyorum ki şimdi
Bizim dükkana doğru bir dalga oldu ya müşteri babında. Hani artık ayağa alıştı insanlara. Bugün kapayacağız şimdi. Ben bence burada kalayım. Müşteri falan.
Şimdi kızım bir gün derse gitmezsen sınıfta kalmazsın merak etme. Demir, bizim dükkan bir gün kapalı diye sağdan 1500 kişi gelip nümayiş yapıp niye asfaltım kapalı demeyecek oğlum. Bugün de gelmeyi versen ya uzatmayın. Allah Allah kızdırmayın beni ya ailecek dedik ya hep beraber dedik ya. Bir kere de öyle olsun. Hadi düşün önüme hadi.
Kız! Sarı çıyan! Sakın biz yokken müşterileri zehirleme ha!
Hadi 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 toparlanın her şey hazır mı tamam mı?
Bakarım ben şimdi.
Hadi çocuklar iyi günler.
Hadi geç yerinize hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Beni takip et ha.
Hadi çabuk hadi hadi bak hala gün gidiyor. Allah Allah.
Keşke biz de gitseydik.
Ne yapalım Yasemin? Yani en azından denedik işte, ne yapalım? Evet hadi hadi. Önden ben mi senin? Neyse.
Tamam bindim işte.
Aha mangal. Mangalı unuttular. Aha dur arayayım da alsın Demir. Ne yapıyorsun be?
Asıl sen ne yapıyorsun Yasemin'ciğim?
Ne yapıyorum? Demir arayacağım, uzaklaşmadan gelsin alsın.
Yok o kısmını anladım, orası çok temizdi de. Şunu merak ediyorum ben. Sen piknik mi sevmiyorsun, mangal mı?
Oğlum sabahtan beri canım nasıl mangal çekiyor bir aşeriyorum ki sorma. Da. Bunların nereye gittiğini biz nereden bileceğiz?
Ah sana be Yasemin. Yani o arabayla bizden ne kadar uzaklaşabilirler ki? Yalnız şöyle bir işimiz var. Kekleri alıp Emir abinin dükkanına götürmemiz lazım ki bir de izin almamız lazım. O da ayrı konu. Tamam hadi. Yasemin. Gel buraya gel. Eğreti zengin gel.
Aa orada mıydı lan?
Hı, buradaydı. Ver. Bu başka.
Sende kaç tane araba var?
Çok be Yasemin. Boş ver. Hadi.
Ya gerçek aşksan?